Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne sütlacı yapıyoruz. İlk olarak tenceremize üç su bardağı suyumuzu koyalım. bir su bardağı da yıkadığımız pirinci ilave edelim ve güzelce kaynamaya bırakalım. Evet, pirincimiz kaynadı güzelce. Lapa şeklini aldı. Şimdi tam olarak bir litre sütümüzü ilave edelim. Arkadaşlar hiç korkmayın, sıcak kaynayan suyun içine direkt dökebilirsiniz. Hiçbir şekilde kesilme ya da bozulma olmuyor. Güzelce karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı tepeleme dolu şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker damak tadınıza göre. Ben bir su bardağı kullanıyorum. Daha fazla şekerli isterseniz fazla koyabilirsiniz şekerini. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar bu sütlacımızda hiçbir şekilde nişasta falan kullanmıyoruz. Tamamen kendi e, akışında olacak. Yani sütümüz biraz çekecek. Zaten göreceksiniz bu şekilde. Evet, şimdi iki paket vanilyamızı ilave edelim ve tekrar güzelce karıştıralım. Artık sütlacımız oldu sayılır. Bakın, hiç korkmayın, sulu olmayacak. Gayet katı bir sütlaç olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bakın sütlacımız koyulaştı. Kaselere koyuyoruz. Soğumaya bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, sütlacımız soğudu. Bakın gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor. Şimdi son olarak üzerinin tarçınını ilave ediyoruz. Ve şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.